Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün belki de küçük yatırımcının en fazla konuştuğu hisseleri sizlerle beraber tek tek inceleyeceğiz. Ve bu video sadece şöyle bir video olmayacak. Bu hisseleri inceledim, hadi bitti gidin. Hayır arkadaşlar, bu hisseleri sadece bugün incelemiyoruz. Önümüzdeki süreçlerde de incelemeye devam edeceğiz. O yüzden bu listedeki hisselerden bir tanesini kullanıyorsanız veya takip ediyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki daha sonraki videoları da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videonun bir güzelliği daha var. Geçmeden hızlı bir şekilde anlatayım. Şu an ekranda gördüğünüz endeks ekranının bizim için hiçbir önemi yok. Zaten 1000 kere falan bahsettik endeksten. Bugün bu endeks ekranını kenara atıyoruz. Çünkü bu hisseler endekse göre hareket edip endekse göre yükselmeyip endekse göre düşmüyor. Hızlı bir şekilde başlayalım. İlk hissemizle başlamak istiyorum. Yeni halka arzlarımız Vakıf Factoring AŞ, belki de şu an küçük yatırımcıların en fazla konuştuğu veyahut en fazla mağdur olduğu hisselerden bir tanesi. Çünkü halka arzı olduktan sonra tekrardan çöküşe geçti. Ki bu beklemediğimiz bir şey miydi? Hayır arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle beklemediğimiz bir şey değildi. Zaten 18.10'da biliyorsunuz ki ben hafta içi her gün saat 18.10'da canlı yayında oluyorum. Bu videolarda birçok kez bu konudan bahsettim. Vakfa halka arzının iyi bir halka arzı olmadığından, tekrardan gerilemesi gerektiğinden o yayınlarda birçok kez bahsettim ki beklediğimiz tarihte de geri çekilmesi başladı. Şu anlık halka arz olduğu tarihten itibaren %1 yukarıda sadece. Ki mevcut değerinde 2.45 PDDD 7.5 FK oranı olduğunu varsayarsak bu şirkette işte düştü, buradan tekrardan tepki alıp %50 artması lazım gibi bir durum söz konusu değil. Biz temel verilere bakarsak bu hissenin tekrardan tepki yükselişi almaması lazım. Yani şu an olmayan bir konu üzerinde konuşuyoruz. Bir tahtacı girişi olmazsa ki olması için hiçbir sebep yok. Bu hissenin temel verilere dayanarak yukarı doğru çıkmaması lazım. Rakipleriyle karşılaştırdığımızda factoring sektöründe arkadaşlar, yani şu an Garfa ile neredeyse PDDD anlamında aynı. Hatta Garanti Factoring'e göre, çünkü karşılaştırabileceğimiz en mantıklı factoring şirketi Garanti Factoring. İkisi de banka arkadaşlar. İkisi de factoring şirketi. Sen mevcut değerinle bile Garanti Factoring'den FK olarak yukarıdasın. PDDD olarak yukarıdasın. Yani daha pahalı bir konumdasın. Ayrıca daha yüksek piyasalarına sahipsin. Hepsini geride bırakırsak birisi Garanti Factoring, Garanti Bankası'na ait, bir Vakıf Factoring, Vakıf Bankası'na ait. Ne demek istiyorsun? Arkadaşlar özel banka ve iştirakleri Borsa İstanbul'da her zaman kamu bankaları ve iştiraklerine göre daha yüksek getiri vermiştir.
Bu benim şu an uydurduğum bir şey değil. İstatistiklere bakarsak yıllardan beri kamu şirketlerinin Borsa İstanbul'da, bak bankalar üzerinden konuşuyorum. Çok sert artış yapan kamu şirketleri tabii ki var. Bankalar üzerinde konuşursak kamu şirketleri yüksek getiriler vermez arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Çünkü belli bir sistemleri vardır. Hedef sistemleri daha yavaş işler. O yüzden şu an hissemizin özellikle 14 TL bandında yatay seyre gitmesi en mantıklı, mantık olarak en olabilesi şey olacaktır diye tahmin ediyorum. Tamam, Vakıf Faktoring'i kenarda bıraktık. Vakıf Faktoring bu kadardı. Bir de şunu göstermek istiyorum Vakıf Faktoring tarafında alıcılara baktığımızda İş, TEB Yatırım, Ünlü, Gedik, Oyak ve diğer %57 pay bulunuyor. Yani küçük yatırımcıdan neredeyse kimse almıyor. Veyahut hep alışlar azar azar, çok az miktarlarda alışlar söz konusu. Bir tane banka gelip de ben bunun tüm malını alacağım gibi bir söylemde bulunmuyor. Ama ve lakin satış tarafına geldiğimizde Info, Yapı Kredi, Bankof, Vakıf, Marbaş, A1 gibi aracı kurumlardan sert satışlar söz konusu. Özellikle dediğim gibi Info tarafında muazzam bir satış var. BOFA tarafında muazzam bir satış var. Bu hissenin yükselmesi için bir tane tahtacı kullanan aracı kurumun, yani ne olur bu? Info olur, A1 Kapı olur, BOFA olur, QNB olur, Yatırım Finansman olur, Tera olur. Bunlardan bir tanesinin böyle %25, %30 alıcı tarafa geçecek ki bu hissede tekrardan bir tepki yükselişi görebilirim. Ki böyle bir şey olursa dediğim gibi tekrardan ben bu kanalda sizlerle beraber bu konuyu incelerim. Şimdi Vakıf Faktoring geride bıraktıktan sonra bir diğer şirketimize geçmek istiyorum. Pasifik Holding. Pasifik Holding tarafında bilançosunu gerçekten sevdiğim şirketlerden biri. Ama yüksek FK'ya sahip PDDD oranı ise rakipleriyle karşılaştırdığımızda makul bir değerde. Çünkü genelde holding şirketlerinde arkadaşlar baktığımızda işte Eczacı olsun 1.10 veya bunun dışında mesela büyük şirketlerden Tekfen 0.79, Koç Holding 0.66, Agol 0.62, Doğan arkadaşlar 0.57, daha aşağılara indiğimizde Alarko 0.56, Sabancı 0.50. Yani büyük holdingler Borsa İstanbul'da işlem gören genelde bu dönemde PDDD oranları düşük ki her zaman düşüktü. Holdingler tarafında biz yüksek PDDD oranlarını görmeyiz. O yüzden yatırım olarak baktığımızda işte PAHOL düştü, tekrardan tepki yükselişi lazım gibi bir konu yine temel verilere dayandırırsak söz konusu değil. Bu şirketin özellikle halka arz fiyatı olan 1.50 bandına normalde geri çekilmesi lazım. Ama ben PAHOL tarafında Vakıf Faktoring kadar, Vakfa kadar ümitsiz değilim. Çünkü Pasifik denen bir gerçek var. Her türlü Pasifik şirketi, özellikle Pasio başta olmak üzere arkadaşlar, genelde belli süre sonra tahtacı girişleriyle yukarı doğru taşınıyor. İsminde Pasifik geçen şirketler genelde tahtacıların sevdiği şirketler oluyor. O yüzden şimdi olmasa bile Ocak-Şubat ayları gibi Pasifik Holding tarafında %20'lere varan tepki yükselişi alma imkanımız söz konusu. O yüzden zarardaysan sat gibi bir söylemde bulunmayacağım. Bu arada söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben tüm kanıtlarıyla sizlere sunuyorum.
Ki zamanında ben Pasyon'un da videosunu çekmiştim ilk halka arz olduğunda. Ki ona baştan beri ben sıcak bakıyordum Pasyon'un halka arzına arkadaşlar. Hatırlayanlar bilir, 2023 yıllarıydı sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam evet 2023'te. Şu anlık 2023'ün Haziran'ından bu yana 20 katlık bir getiriyi sundu ve aşırı pahalı. Gerçekten aşırı pahalı arkadaşlar. Yani Pasyon şu an ucuz bir şirket falan değil. O yüzden günü geldiğinde ben Pahol'ün de böyle sert bir artışa geçeceğini şahsım adına düşünüyorum. Dediğim gibi bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Teknik olarak bir iki haftada dönme ihtimali var mı? Teknik olarak bakarsak bir iki haftada dönebilir mi? Dönme ihtimali var. Niye? Oyak alıyor çünkü arkadaşlar. Oyak tarafında bir alış söz konusu. Yani tahtacılar tamamen vazgeçmiş değil. Oyak dışında tabii başka bir tahtacı giriş yok. Küçük yatırımcılar çıkıyor. Özellikle 1.45-1.40 bölgesini denerse oradan tekrardan bir tepki alıp 1.60 bölgesini deneme ihtimali PAHOL tarafında söz konusu. Dediğim gibi Vakfa kadar ben PAHOL tarafında ümitsiz değilim. Ama olayımız yine tahtacı, tahtacı, tahtacı. Temel verilere bakarsak ortalama yine tutabilirsin. Temel verilere bakarsak öyle tutulmaz bir şirket yok. Ama 2 yıl süründürür seni. Tahtacı girişi olmazsa 2 yıl sonra yine para kazanırsın. Niye? Şirketin çünkü dönem varlığı yok arkadaşlar. Yani şirket her şeyini geleceğe yatırmış. Ben gelecekte para kazanacağım demiş. Şimdi para kazanmasam olur demiş. Borç oranı yok. Öz kaynak verileri iyi. Net dönem karı fena değil. Yani hiçbir tahtacı girişi olmasa bile 2-3 yıl içinde yine size kar verecektir. Dediğim gibi ilk video olduğu için biraz temel kısımlarına değiniyorum. Sen şu an elimizde yeterince teknik analiz verisi yok. Bu PAHOL ve VAKFA tarafında. Gelecek hafta bu videoyu çektiğimde daha fazla teknik analiz verisiyle, daha fazla oturmuş veriyle karşınızda olurum. Çünkü niye? Arkadaşlar halka arz olalı 6 gün olmuş şirket. Önümüzdeki 5 gün sonra, yeni gelecek hafta sonu bu videoyu çektiğimde 5 günlük daha veri olmuş olacak elimizde. Daha rahat konuşacağız. Bir diğer şirketimiz yine merak edilenlerden 229 TL'lerde, yani X'te gezinirken bir anda 260 TL'ye tavana doğru giden Tera hissesi yine çok fazla soruluyor. Tera'da bakacağımız ilk konu direkt olarak aracı kurum dağılımı. Tera 3 milyon lot kendi hissesini almış, ardından A1 geliyor. Ki tüm haftaya baktığımızda 9.4 milyon lotluk bir Tera alışı söz konusu. Info, A1 ve Burs tarafından, hatta İNVAZ ve tacirler tarafından Tera muazzam bir mallanma içinde. Yani tepki yükselişini bekliyorduk Tera tarafında, bir çöküş olacağını düşünmüyorduk. Sadece beklediğimizden bir gün erken geldi. Ben pazartesi günden itibaren bir tepki yükselişi bekliyordum. Buradaki Bollinger ve 50 günlük hareketli ortalamadan normal tepki yükselişi yapması lazımdı. Bir gün erken yükselişe geçti. Şu anlık 266 TL, bence burası bir direnç bölgesi arkadaşlar. 266-267 TL. 267 TL'yi kırarsa 281. Normalde bakın direncimiz 283.43 Kaufman direncimiz. Ben bunu görüyorum. Ama direncin biraz altını vermek istiyorum. Dediğim gibi buradaki 267 TL'leri kırarsa 282 TL bandına doğru %5'lik bir yükseliş sinyali verebilir. Daha sonraki hedef fiyatlar için düşecek mi kalacak mı?
Onu o zaman konuşuruz. Çünkü Kaufman'ı kıracak mı kırmayacak mı bu bilgi kimsede yok arkadaşlar. Böyle bir bilgi piyasada söz konusu değil. Ayrıca oldu ki tekrardan düşüşe geçti. Tahtacı düşüşüne oldu. 217 TL 220 TL bandından yüksek ihtimal tekrardan bir tepki yükselişini Tera yapacaktır. Normalde şu an Tera'nın mevcut teknik verileri ve temel verilere baktığımızda düşmesi çok da mantıklı değil. Çünkü aşırı pahalı bir hisse değil. Borsa İstanbul'a baktığımızda evet PDD oranı pahalı ama FKS ve FDF oranı Borsa İstanbul ortalamasına göre kötü değil. Hatta bakın Borsa İstanbul'a bakarsanız şirketlere hep PDDD oranlarının düşük olduğunu görürsünüz. FK oranı ise çok yüksektir. Ne demek bu? PDDD oranı arkadaşlar, yani piyasa değeri bölü defter değeri veya piyasa değeri bölü öz kaynak verisi diyebiliriz. Bu şirketin gerçek değerinden, yani şirketin gerçek büyüklüğünden ne kadar yüksek bir fiyata, ne kadar kat Borsa İstanbul'da işlem gördüğünü gösterir. Yani şu an Tera Yatırım Borsa İstanbul'da 6 kat pahalıya işlem görüyor. Genelde tahtacı hisseleri yüksekten işlem görür. Mesela Pasio 38-39 kat pahalı veya Tera'nın diğer iştirakleri aşırı pahalıdır. Hatta yine şurada size göstermek istiyorum bu konuyu. Ya Borsa İstanbul'da arkadaşlar işte şu getiriye son 6 ayda aşırı yükselmiş şirketlerin, işte buna Peker Gayrimenkul, Hedef, TR Hol falan baktığımızda hepsi genelde aşırı yüksek PDDD oranına sahiptir. Ama Tera'da hiçbirinde olmayan bir mevzu var. Bu şirketlerin doğal olarak FK oranları da aşırı yüksektir. Fiyat kazanç oranları. Yani biz bu ne kadar bir süre içerisinde ne kadar bir karla arkadaşlar bu şirketteki değerimize ulaşabiliriz. Aslında biraz da bu konuyu baz alıyoruz. Ve biz burada 5.20 sayısını buluyoruz. Yani 5.20 yıl içinde arkadaşlar, 5.2 yıl içerisinde bir süre içerisinde biz şirketimizde piyasa değerimizi karşılayabiliyoruz. Bu oran bu şirketlerde yine 20-30 iken bizdeki bazı çok büyük şirketlerde bile orada aşırı yüksek bir FK ile karşı karşıya kalıyoruz. Tera tarafında ise FK'mız gayet güzel Borsa İstanbul'a göre. Yani Tera'nın karları çok iyi. Ve Tera bu karlardayken bu karlarını bir anda bırakmazsa normalde bu hissenin düşmemesi lazım. Yatırım tavsiyesi değildir. Tera çünkü kendi hissesini kontrol eden bir aracı kurum olduğu için istese düşürür. Tahtacı faktör denen bir şey var Borsa İstanbul'da. Ama düşmesi çok da mantıklı değil. Yani bir hisse illa işte baktığımızda 2023 yılından beri, 2022 yılının sonundan beri 311 kat arttı diye tekrardan çakılması lazım diye bir mevzu yok. Tera boş yere bu fiyatlara gelmedi. Net dönem karı ve arkadaşlar güçlü verilerle biz bu fiyatlara geldik. Genel olarak Tera tarafındaki durum buydu. Ta dediğim gibi teknik kısmına değindik. Şimdi yorumlara gelecek. Sen Tera övücülüğü mü yapıyorsun? Kaç para aldın Tera'dan? Doğruyu söyle. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Yani Tera bana muhtaç mıdır bilemem. Tera çünkü Yani tahtacılığın bol kullandığı bir şirket ama yapmıyorum. Nasıl yapmıyorum hemen kanıtlayayım sizlere. Geldik Tehol'e. Tehol hiç mantıklı bir şirket değil. Zaten TR Hol'ü saymıyorum. Bu arada TR Hol videomuzda yok ama hızlı bir şekilde isterseniz bunu da göstereyim. Yani TR Hol'ü saymıyorum bile. Tera'nın iki şirketinden biridir. Tera'nın alt şirketlerinde bir Tehol var, bir TR Hol var. Zaten TR Hol'ü saymıyorum. Bu şirket batık arkadaşlar. Ben böyle bir şirket olduğunu inanmıyorum bile. Yani sen 304 FK'ya sahipsin, 141 PDDD'ye sahipsin. Ya bu şirketin reel değeri arkadaşlar 150-140 milyon TL falan. İstanbul'da o fiyata bu arada daire var. Yani deniz manzaralı daireler o fiyat satılıyor bakın. Yalı villa falan demiyorum. Bildiğin apartman dairesi var. O fiyatlara, bu 150 milyon TL'lere falan. Apartman dairesi fiyatına sen 19 milyar TL şirket yönetiyorsun. Bu şirket aşırı saçmadır. Tehol'de yine yüksek pahalı olduğunu düşündüğüm şirketlerden biri. 16 FK, 9-10 PDDD oranına sahip. Baktığımızda şirketimize niye yükseliyor? Yine Tera ve A1 arkadaşlar Tehol hissesini topluyor. Tüm haftaya baktığımızda son gün 11 milyon lotluk bir alışı söz konusuydu. Tera'nın tüm haftaya baktığımızda ise 75 milyon lotluk bir Tera alışı söz konusu. Yani Tera tüm hafta bu hisseyi toplamaya devam etmiş. Ben Tehol hissesinden açıkçası birazcık korkuyorum. Ki yani Tera ne kadar güvenli olsa bile Tehol ve TR Hol çökerse Tera'da da tarafında da bir geri çekilme görme ihtimalimiz söz konusu. Kısa vadeli bir geri çekilme olacaktır, onu da söyleyeyim. Onu da az sonra değineceğiz. Dediğim gibi bu kanalda sadece şu hisseyi bu hisseyi deyip geçmiyorum. Her türlü matematiğini anlatıyorum. Normal verilere baktığımızda Tehol'ün 29.40 bandını geçmemesi lazım. Onu da hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bir de şu mevzuya değinmek istiyorum hızlı bir şekilde dediğim gibi. Abone olmayı unutmayın ki bu tür analizlere daha fazla ulaşabilirsiniz. Şu an aslında Tera Yatırım'ın ana para kaynağı nedir arkadaşlar? Tera Yatırım nasıl para kazandı? Bakın Peker Gayrimenkul olsun, Sümer Varlık olsun, Destek olsun, TR Hol olsun, Tera'nın kendi hissesi olsun. Aylardan beri, yıllardan beri böyle bir grafik çiziyor. Full yukarı. Ve bu grafik başladığından beri Tera sürekli arkadaşlar ara noktalarda mal topladı. Sürekli bir mal toplama içerisinde. Zaten iki tanesini direkt yönetim kurulunu yönetiyor. TR Hol ve Tehol'den bahsediyorum. Hatta TR'de ise 3 tanesini yönetim kurulunu yönetiyor. Sürekli pay topladı, topladı ve topladı ve artık bu fiyattayız. Sizce bu tüm toplamaların maliyeti arkadaşlar burası kadar yüksek olabilir mi? Olamaz. Yani Tera'nın maliyeti mevcut şuradaki nokta diyelim. Mesela şu anki fiyatımıza 100 diyelim. Tera'nın maliyeti belki 55-60'tır. 60 diyelim. Tekrardan en yukarıdan fiyattan Tehol ve TR Hol tarafında çöküş başlasa bile şirket arkadaşlar direkt olarak elindeki malları ilk olarak Tera satabileceği için 50 liradan 60 liradan aldığı malı 100'den satmış olacak ki yine kâra geçecek. Yani orta uzun vadede baktığımızda Tera'nın finansal açıdan, kazanç açısından pek bu işten zararlı çıkma gibi bir durumu söz konusu değil gibi duruyor.
Yani öz kaynakları da yine güçlü kalacaktır. Düşse düşse yani şirketin belki piyasa değerinde hafiften bir geri çekilme olabilir ama reel olarak şirkette bir güç kaybı söz konusu olacağını ben pek düşünmüyorum. Çünkü buradan da kazanacak, oradan da kazanacak. Umarım ne demek istediğim mantığımı anlayabilmişsinizdir. Elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Dediğim gibi şu anlık hani 29.30'ları görebilir TEHOL teknik olarak ama daha fazlası için bir artış sinyali yok ki 30 TL'yi kırması için, 30,5 TL'yi kırması için hiçbir mantıklı sebep yok. Çünkü Kaufman yaklaşıyor, üst Bollinger Band azalıyor. Hatta 30 TL'yi denerse tekrardan 25 lira kadar teknik olarak geri çekilme ihtimaliyle karşı karşıya kalırız. Tehol'ü de bahsettik. Bir diğer şirketimiz Peker Gayrimenkul. Gerçekten çok sert bir düşüş içerisinde, kim alıyor kim satıyor derken Garanti iş alırken İNV az ve BOFA satışları söz konusu. Şu anlık tahtacılar yani Tera ilk birkaç gün almış. Hatta şöyle bakalım. İlk 2 güne baktığımızda Tera 485 milyon lot almış. İlk 3 güne baktığımızda Tera 644 milyon lot almış. Perşembe günü yine 2 milyon lotluk ufak bir alış yapmış. Ama son gün arkadaşlar baktığımızda son gün verilerine Tera çok da güçlü kalmadı. 8 milyon lotluk bir alış var. Hatta ya bırak cuma gününü, Perşembe gününe bile baktığımızda Tera tarafında yani çok hacimsizlik aslında. Sadece 2 milyon lotluk bir alış var. Tabii ki Amerikan piyasalarının kapalı olması Borsa İstanbul'un hacmini azalttı ama genel olarak Tera tarafında alışlar Peker Gayrimenkul tarafında durmuş gibi. Biz grafiklerimizden bunu görüyoruz. Bu da hissenin özellikle son 2 gündür düşüşlerini biraz daha hızlandırdı. Daha sert bir düşüş içerisinde olmasını sağladı. Yani 26 Kasım'da son kez aldı. 27 ve 28 Kasım'daki alışları çok çok düşük. Tera gelecek hafta tekrardan alış tarafına geçmezse hissemizin 8.50 TL bantlarına kadar geri çekilme ihtimali teknik olarak var. Buradaki arkadaşlar 8.50 desteği hiç mantıksız bir destek değil. Hatta 8.14'leri bile görme riskiyle karşı karşıya. Tera alırsa tekrardan tepki yükselişi alma ihtimali Tera'nın ne kadar mal aldığı ile ilgilidir ki açıklama kısmındaki linklerden Twitter ve Telegram hesaplarımı takip etmeyi, hafta içi 18.10'da canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Herkese açık canlı yayınlardan bahsediyorum. Katıl canlı yayınları başka hafta içi saat 22.00'da onlarla konuşuyoruz. Dediğim gibi ben bu yayınlarda, videolarda yine Peker Gayrimenkul'den bahsetmeye devam edeceğim ama Tera almazsa Peker'in işi birazcık zor. Ayrıca Peker Gayrimenkul evet zamanında benimle çok trade yaptığım bir şirket, kesinlikle kabul ediyorum. Ama güvenli liman değil arkadaşlar. İşte düştü hisse 14'ten 9.96'ya düştü. %33 değer kaybı yaşadı. Hadi alayım. Gerek yok arkadaşlar. Bu şirketin FK'sı 613. Yani şirketin şu anda bulunduğu 50 milyar piyasa değerine ulaşması için Yıllarca bu şirketin kar elde etmesi lazım. Ki birinci ve ikinci çeyrek bilançoda net dönem karları o kadar kötü değildi. Yani üçüncü çeyrekte zarar ettik desek birinci ve ikinci çeyreklerde büyük bir zarar falan yoktu. Bu şirket bu kadar büyük bir şirket değil arkadaşlar. Sırf öz kaynaklarını artırdı diye 7.36 PDDD sahip ama bence Peker Gayrimenkul böyle bir yükseliş hak etmiyor. Yani alacaksanız kısa vadeli işlem yapabilirsiniz ki o da risklidir. Uzun vadeli işleme falan asla girmeyin Peker Gayrimenkul tarafından. Yani bunu da ben demiyorum, temel analiz verileri diyor. Son şirketimiz Sümer Varlık Yönetim yükselmeye devam ediyor ki Sümer Varlık Yönetim'de bence sıkıntılı bir seviyeye girdi. A1 ve Tera bu hisseyi topluyor arkadaşlar. Şu anlık tüm haftaya baktığımızda ise 1.8 milyon lotluk bir Tera alışı söz konusu. Ki son gün pek fazla almadı ama dediğim gibi genel haftaya baktığımızda A1 son günlerde, tüm haftada ise Tera bu hisseyi taşımış. Sümer Varlık Yönetim yine Borsa İstanbul'daki bence sıkıntılı şirketlerden bir tanesi, 23 PDDD'ye 66 FK'ya sahip aşırı pahalı bir şirketimiz. Beni bunlar ilgilendirmiyor kardeşim. Ben trader'ım, anlamam PDDD'den FK'dan. Bana teknik olarak ne diyebilirsin dersem sana teknik olarak şunu söyleyebilirim. Şirketimiz arkadaşlar şu anlık baktığımızda 78 RSI'den işlem görüyor. 78.26 hatta. Daha önce hissemiz düşüş yaptığında 83 RSI'dan düşüşünü yapmıştı. Yani 78'den 83'e de tarihinde en fazla 91'i gördü ama burası sayılmaz. Çünkü tam olarak düşüş yapmadı bu RSI verilerinde. Biz 83 RSI'den düşüş yaptık. Özellikle yani RSI verisine baktığımızda pazartesi günü pozitif kapatırsa salı günü, normalde teknik verilere göre de pazartesi günü bu hissenin geri çekilme yapması lazım. Ayrıca psikolojik bir dirençten bahsedebiliriz. 500 TL seviyesine dayandı. Normalde beklenen grafik şudur. İşte 505'i dener, ardından tekrar geri çekilme yapar. Normalde gün içinde bakın en fazla 497 TL'yi görmüş, 500 TL'yi denememiş bile. İşte pazartesi ve salı günü özellikle 505 TL'yi, 506 TL'yi deneyip tekrar 500 TL altına inerse 495 lira kadar geri çekilme riskiyle karşı karşıya. Yani Tera satışı veya A1 satışı görürseniz pazartesi günü de 426 TL ilk destek bölgemiz, oraya kadar çekilme riskiyle karşı karşıya. Bu hafta dediğim gibi psikolojik dirençte olduğumuz için Sümer Varlık'tan çok fazla bahsetmeyeceğim. Gelecek haftada daha detaylı bir analizi diğer hisselerde olduğu gibi Sümer Varlık tarafında da yaparız. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bu 6 hisse için arkadaşlar daha fazla analiz istiyorsanız, sadece hafta sonları değil hafta içi de bunların analizini de yapmamı istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mesela attığım Tera videolarında gerçekten abone artış sayısı çok güzeldi. İnsanlar abone oldu Tera'yı incelemek için. Bakın hemen Tera videosunu çektim. Diğer hisseler için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.